Hold up.
Swirl.
Geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Ve arkadaşlar, ben bugün sizlere renkli blokları <clears throat> göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ben bu bilgiyi Robin Games'ten öğrendim ve buradan ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz şimdi dersiniz kopya falan çekiyorsun. Arkadaşlar, ben bunu öğrendim ve karşılarındakini de öğretmeye çalışıyorum. Bu benim için zevk zaten. Şimdi arkadaşlar, bir tane shulker alıyoruz. Bir tane piston alıyoruz böyle. Ama normal piston arkadaşlar. Öyle böyle yapışkan piston almayın. Ondan sonra arkadaşlar renklendirici alıyoruz. Bir saniye şöyle. Yani siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar <clears throat> şöyle mavi, yeşil olsun. Sonra bir tane de lever alalım arkadaşlar. Ben size nasıl yapacağımızı göstereceğim hemen. Redstone'la da yapalım. Yok abi, lever'la iyi olur. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3. Böyle değil mi? Şuraya da bir tane boşluk bırakalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle yan yatacak bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar ve lever'ı böyle üzerine koyuyoruz. Sonra buraya bir shulker koyuyoruz değil mi arkadaşlar? Bunun üzerine basılı tutarak zaten sarıya dönüyor. Bunu itekliyoruz, koyduk. Sonra bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kırmızı yapıyoruz. Koyduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir bug'a giriyorlar. Ve muhteşem bir renkli blok ortaya çıkıyor. Şöyle de yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bırakıyoruz. Mesela muhteşem bir şey olmuş. Bu böyle. Bu böyle böyle böyle. Şimdi arkadaşlar siz şimdi diyorsunuz ya işimiz olmaz falan filan, ama gene de işimize yarayabilir arkadaşlar. Şöyle biraz daha renklendirici bir şey, yani çikolata. Bile bile. Bile bile. Aa bak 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 bak, kahverengi gözüktü. Ha bak şimdi gözüktü ha. Şimdi aa bak bak böyle nasıl çıkıyoruz bak. Dur dur bir saniye lan.
Bir saniye oğlum. Oğlum bak. Beni hasta etmeyin. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle gösterdiğine bakmayın arkadaşlar. Bunlar bokların teki ya. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar ben bu sıkıntıyı çözmeye çalışacağım. Chunks'tan dolayı kasabiliyor. Ama sıkıntı yok. Dur bir saniye. Şöyle bir tane daha çekelim. Abi ne bulduysam artık yapıyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum abi. Bak bak eğilmişti. Şimdi ya başarın arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi muhteşem şalkır olmuş ve gene şöyle yapıyoruz. Gene böyle. Arkadaşlar çok muhteşem olmuş. Evet arkadaşlar, <clears throat> beni sevdiğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayınız ve sayfama abone olmayı da unutmayınız. Bay bay.